Win gözlüklerimi takıyorum beyler.
Tamam.
Bitireceğim sizi.
Eyvallah. Bak.
Kardeş. Wallride. Duvardan yan gideceğiz. Apolloo.
Yan yan.
<laughs> Ersin'i de bitirelim.
Apo sever ya.
<laughs> Ersin'i de bitirelim.
<laughs>
<laughs> Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar güzel bir GTA kapışmasına sizler de hoş geldiniz. Yapıştırın like'ları, ekiple süper bir şekilde ilerleyeceğiz. Bugün Wallride yarışı var. Hadi bakalım. Kim nasıl taklaya gelecek göreceğiz.
Olabilir.
Kendime 1000 dolar verdim beyler.
Yani kaybeden yazık olacak paranı.
Oo, 1000 mi?
1000 dolar. 1000 dolar.
Ben de sana 1000 dolar vereyim mi ya oradan?
<laughs> Gönder gelsin.
Neyse. Ben kendime güveniyorum.
Gönder gelsin.
Oo.
<laughs>
Araba titriyor.
Oy, wallride yapıyoruz ha bugün.
Titriyor titriyor.
Vallahi araba titriyor bakalım.
Sizi bitireceğim. Sizi bitireceğim. Hadi bakalım.
Baştan bir asfaltı yakayım da.
3, 2, 1.
Evet
Evet.
Oy.
Herkese selamlar.
arkadaşlar, ikinci ve üçüncüyü görüyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Ya ne oluyor oğlum?
Hadi bakayım.
Sizin
Oo, birinci başladı.
Oho! Aldım gazı.
arabalar niye bu kadar hızlı ya?
Kanka.
Öyle bir şey yok. Arkadaşlar 1000 dolar bastım kendime.
Sizin arabalar niye bu kadar hızlı? Lan oğlum sizi bitiririm.
Bir dakika. Aha! Ne oluyor Apo? Apo ne oluyor Apo?
Apollo <laughs> taklaya geldiler.
Ulan Apo bitirdin bizi.
Taklaya geldiler.
<laughs>
Ya bak.
Aradan çok pis kaçarım.
Adamı birinci yaptın ya.
Aradan çok pis kaçarım. Aradan çok pis kaçarım.
Kanka sen ne diyordun? İkinci ve üçüncü.
<laughs>
Hadi sana al.
<laughs>
Al sana üç.
Aa, aa. Ay yeri kaçırdım.
Ne oldu?
Yeri kaçırdım.
Kanka yetiş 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 yetiş.
Lan sıkıştım.
Lan ben de kaçırdım. Dur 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 dur.
Aha!
Dur hayır hayır.
La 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 la.
Ben kaçırmadım.
Ersin'i de geçti.
Hadi
Çarpma çarpma. Kanka ben
Hoppa Ersin.
bakayım. Aha! Lan
birinciyim.
Apolloo.
burası neresi? Hayır.
Aa buradan geçtim.
Oğlum bu daha demin başka bir haritaydı.
Yine birinciyim işte bu. Lan.
Ya biraz karışık.
Aa
Lan oğlum bu araba çok
Aha.
vuramadım.
kötüymüş.
Selim Bey hadi bakayım.
Ay ay.
Ne oluyor?
Hadi bakayım.
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan?
Bak.
Arkadaşlar yemin ediyorum hile var.
Abi siz ikinci, üçüncüsünüz ya. Biraz yavaş gelin.
Hile var. Hack var. Hack var arkadaşlar. Hile yapıyorlar. Lan.
Ya Apo, Apo ne yapıyorsun Apo?
<laughs> Geldim.
Selim.
Sorun yok, sorun yok.
Geldim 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 geldim.
Tamam. Sen biraz önden git.
Alıyorum hızı.
Geliyorum.
Apolloo.
Selim.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Gelin oğlum buraya.
Kapışsınlar onlar.
Gelin lan.
Aha! Rampaya geldik.
Bak.
Ersin. Oğlum bir dakika Apo sakın yapma dur.
Tamam beni bırak.
Adam bak birinci olur sonra.
Aynen. Aa, çıkara gitmesin daha.
Sakın. Aynen.
Ersin. Niye
Aha.
Hoppo.
durdun lan önümde?
Ersin.
Ya dedim bir avans verdim ya size.
Avans mı kanka? Bekle geliyorum.
Aynen.
Apollo dur, Apolloo dur.
Ecelin geliyor.
<laughs> Sakın.
Gel gel gel. Gel kardeşim.
Sakın.
Aha!
Ecelin geliyor kanka.
Burayı tek atabilir miyim? Tek atabilir miyim?
Hadi atsana bir oraya tek at.
Lütfen. Lütfen. Tek attım.
Aa.
<laughs> Ben de tek attım.
Aa ya.
Apollo aşağı düştü. <laughs>
Vallahi uçtum ya.
Arkadaşlar tek attım. Evet arkamızda
Ben de
Kumpasa geldim ya.
Tilki Selim var.
tek attım Ersin. Yanlış olmasın yani.
Aynen. Ay
Ora bura.
O patladı.
patladım.
Patlayın.
Çok güzel.
Aha.
Bir numarayım.
Lan ne yapıyor ya?
Ulan nereden başlatacak beni?
Bir numarayım.
Ay.
Oğlum bir numarayı bitireceğim sizi.
Ya.
Sizi bitireceğim.
Ah be.
Böyle bir şey var mı ya?
Sizi bitireceğim.
Yine önünü kaldıramadık aracın ha.
Siz bittiniz oğlum.
Kanka nasıl kaldıramıyorsun ya?
Kaldıramıyorum.
Siz bittiniz.
<laughs>
Ah bu sefer
<laughs> Kaldıramazsan
Ersin'ciğim.
patlamadı ama.
kaldırırlar gülüm.
Adam kaldırdı.
La dön.
Hadi beni
Aracı döndüremiyorum.
Lan yan dönüyorum. Hayır takla.
dansa kaldır.
Lan ne oluyor?
Ay üçüncüyüm.
Oğlum bittin lan sen.
Apo nasıl patlamadın?
Bittin.
Kanka ben patlamam. Patlatırım.
Ulan ben patlamasam birinciyim ya. Abi böyle bir şey var mı ya?
Ya bırak, adam aldı gitti ya. Yine kendine göre açmış bir map Ersin ya.
Görüşürüz.
Harbi ya.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Hile var ya.
Sizi tanımak güzeldi.
Kendine göre açmış. Adamı radardan göremiyorum, sen düşün.
Sizi tanımak çok güzeldi. Lan artık in aşağı. İn aşağı lan.
Ah gördüm, uçuyor kanka.
Hadi burada takılmayayım. Hadi burada
Uçuyor mu?
Uçuyor.
takılmayayım. Hadi burada takılmayayım.
Takıl kanka.
Kanka çok fark attı bu arada.
Ya senin yüzünden.
Ah!
Yine hile mi var, ne oluyor ya?
Lan sakın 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 sakın.
Var ya, kendine göre playlist açıyor arkadaşlar. Yemiyor içmiyor, yemin ederim ya.
<laughs> Arıyor değil mi bizden önce?
<laughs> Tabii tabii.
Oo aradan. Evet evet kanka. Geçen yakaladım, ne yapıyorsun dedim.
Özel özel.
Baktım GTA'da playlist idman yapıyor.
Oo.
İşte bu be. Wallride'dan tek seferde geçtim.
Kanka gidiyor ha, bak gidiyor.
Oo buradan nasıl geçeceğiz harbi ya, büyük rampa.
<laughs>
Dur bakayım.
Evet takla atıyorum. Patlama.
Ha ha.
Hayır hayır.
Ha ya ha ha. Lan lan.
Ersin.
Lan.
Kanki ben hallettim orayı.
Ben de burayı hallettim. Önemli olan
Oo burayı da hallettim.
Ya.
burayı halletmek.
Halledemedim.
Tek at
<laughs>
Hayır.
kanka.
Görüşürüz beyler. Kendinize çok iyi bakın. Sizi tanımak güzeldi.
Hadi yan yan.
Benim olduğum
Kanka orası zor.
Ersin.
yerde Apolloo 2, Ersin 3 numara. Hadi bakayım.
Aynen şu an doğru sıralamayı verdin.
<laughs>
2'yim kanka, geliyorum.
2 mi? Ulan ben geçemedim orayı.
Oy, ikinci tura geçtim arkadaşlar bu arada ben.
Hayır öyle bir şey yok. Bekleyeceksin. İkinci tura geçen bekler.
<laughs> Öyle bir şey
Ya hayır ya.
Sağa çeker bekler.
yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Sağa çeker bekler ya. Ersin öyle değil mi kanka?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ha, evet evet aynen. Bekle.
Evet aynen.
<laughs> Ben çok
Ha, onaylar.
Öyle bir şey yok.
gerideyim.
Adamı radardan göremiyorum.
<laughs>
Aa geçtim tamam. Hop.
Arkadaşlar bunları bitirdim. Siz takılın koçum orada. Takılın.
Patlama yine. Patlama.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Siz takılın.
Bak beklemiyor.
Geliyorum.
Nezaketen de beklemiyor ya.
<laughs>
Ayıptır ya.
Birinci mi oldu ya?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Adam sana tur bindirecek Ersin, bir tur daha olsa haberin olsun.
Öyle bir şey yok. Ben tur bindiririm kardeşim.
Dur bindiririm abi.
<laughs> Sen seviyordun tur
Geliyorum.
Sıkıntı yok.
işlerini en son.
Her türlü.
<laughs>
Lan dur oğlum dön lan. Şşt, alo.
Ya sen illa bir yerde takılacaksın kanka.
Yok kanka ben takılmam.
Ya takılsın ya.
Ben proyum.
Takıla ayıptır ya.
Ben proyum ya. Herkes pro Selim
Abi biraz
İnsan sağa
yazsın arkadaşlar.
takılalım.
çeker bekler ya.
Ah.
Yorumlarda herkes pro Selim yazsın.
İkinci tur.
Lan bu ağacı kim koydu? Ersin daha yeni mi ikinci tura girdin?
Ay siz daha yeni mi geldiniz oraya?
Ersin.
Aynen kanka ya. Ulan birinciydim ben ya.
Ersin daha yeni mi geldiniz ikinci
Hayallerim vardı.
<laughs>
tura? Ay.
Evet abi. Ah be.
Herkes yorumlarda DNF Ersin. Benden bayrağı aldı.
<laughs> Ya neredesin? Bir dakika seni yakalamam lazım benim ya.
Beni yakalayamazsın kanka.
Hadi. Benim araç durdu.
Aha Selim geçiyorum.
Ah.
Bak hiç oralı olmadı.
Hadi lan tek seferde yap. Tek seferde yap.
Yapma kanka, takıl takıl.
İşte bu be.
Nasıl tek
Ya orada çok
İşte bu
sefer ya?
takılın ya.
be.
Çok takılın.
Abi o gece 20 kere girmiş oynamış Ersin, ben sana
Harbi
<laughs>
diyorum.
mi? Takılmaz mı diyorsun?
20 kere girmiş oynamış ya.
<laughs> Aa!
Sen hala attın mı peki?
İşte bu be. İşte bu be.
Attı ya.
Duvarların düşmanıyım şu an.
Arkadaşlar bu arada rekora gidiyorum. Dünya rekorunu kıracağım.
Ya bırak ya.
Bu map'te dünya rekorunu ben kıracağım. Şu an rekora gidiyorum.
Ya ben bak.
Hiçbir yerde takılmadım.
Hiçbir yerde takılmam.
Ben ama bak ışıklara da saygılıyım, yayalara da saygılıyım. Ben
<laughs>
Ya saygı kalmamış.
böyle nasıl birinci olacağım?
Herkes Pro Selim yazsın.
Adam herkese ezdi geçti ama ya.
<laughs>
Vallahi Selim Bey'de saygı kalmamış. Tek atıyor, ayıptır ya. Adamlar
Wrong way mi?
Apollo'cum benim olduğum yerde.
sen tek at diye mi yapmış? Ben de tek atamadım lan, ucundan gitti be.
<laughs>
Wrong way diyor.
Ah be ya. Wrong way diyorsa F'e basılı tut kanka. Yanlış yoldasın.
Hayır yanlış değil ya. <laughs> Olamaz.
Yanlış kanka. F diyorum.
Ciddi misin?
Ersin. F diyorum bak.
Ya hayır ya.
Beni lafı tuttun, adam aldı
Çok iyi ya.
Tamam F'e bastım.
gitti tek at diye.
Kanka dönüşte denk gelemedim mi acaba?
Çok iyi ya.
Anlamadım.
Ama denk gelemedik.
Ah be. Geliyorum.
Gelme.
Aa, o adamlar daha tüpteler ya.
Yetişeceğim. Ya arkadaşlar ya
Allah aşkına.
Oo, helikopter pistindeyim kardeşim, helikopter.
ah be.
Lan çatıya düştüm. Hayır.
Adamlar daha tüpteler arkadaşlar. <laughs>
Ya sen bitirdin mi?
Kankacığım.
Yok daha bitmedi kankacığım. Ama birazdan bitmek üzere.
Heh.
Böyle bir şey var mı ya?
Böyle bir şey, böyle bir şey.
Ya bir yerde takılaydınız bari ya.
Arkadaşlar ya bu
Takılmıyor, yandan geçiyor. Bak şu an gördüm. Hain.
noob'larla oynamak ne kadar zor bir şey ya.
Ya kendine göre harbi ya.
Ya kendine göre açar. Joystick'i ayarlamış. Hainsin ya.
Arkadaşlar adamlara tur bindirdim ya.
Heh.
Artık yani bilmiyorum.
Oy çok da güzel gidiyordum ama.
Ersin sana diyor ha.
Yo ben değilim.
<laughs>
Kanka sana diyor.
Arkadaşlar teret teret.
Hayır taklaya geliyorum.
Abi. Abi. <laughs> Şu
Heh.
Böyle bir şey var mı ya?
an bak. Şu an var ya finish'in orada şov yapıyorum. Şov. Jump show.
Abi bir beklesene, bir bekle görelim.
Hadi bir bekle. Hemen finish'e gitmeler filan. Yakışıyor mu senin gibi adama ya?
Aynen.
Bırak ya, dırırırıymış.
Geliyorum.
Gelin koçum. Hadi. Oğlum siz daha buraya gelene kadar oho. Ben jump yapıyorum şu an.
Nasıl ya? Bak.
Ben jump yapıyorum.
Abi 3. tur var değil mi? Ben saymıyorum bunu ha.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Bu ısınmaydı.
Öyle bir şey yok.
3 tur. Bu ısınma ya.
Öyle bir şey. Aa bak benim jumplar gitti şu an.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Bu ısınma. Lan düşme. Helal sana.
Oy çok güzel dönüyorum. Arkadaşlar bu birinciliğim için alırım bir deli like.
Hayır.
Dönüyor musun?
Alırım bir deli like.
Ersin adam dönüyor.
Geliyorum. Kanka.
<laughs>
Adam dönüyor kanka. Ne kankası?
Apo buradasın. Görüyorum seni Apo. Ama inemiyorum.
Hayır hayır.
Evet
Lan
Ulan ya.
inemedim.
Ersin inme.
Neredesiniz oğlum?
<laughs>
İnemedim kanka.
Lan bak.
Finishledin mi sen?
Yok kanka ben
Ah Apo yanındayım.
Hayır lan.
finishlemedim ya. Ben dönüyorum oğlum.
Evet ikinci geliyor.
Bekliyorum.
Ya ben arkadaşlar
Apo görüşürüz.
<laughs> Niye ikinci geliyor?
bekledim ya.
Benim olduğum yerde sen daima iki numarasın Ersin.
Oo Ersin sana diyor.
Kanka burada bir aksaklık.
Namalum GTA 5 birincisiyim.
Allah evet.
Ya Ersin bana böyle sataşmayacaktın.
Yine
Hadi güle güle kardeşim.
Kanka gittin mi harbiden ya?
Giderim tabii oğlum, senin bekleyeceğim ya. 2
Ulan
<laughs>
dakika bekleyelim dedik.
beklesen ne olur ya.
Adamla birlikte bir rekabetimiz olsun dedik. Hemen Apo'yu geçtim. Yok ya. Oğlum bu araba bozuldu.
Geliyorum Apo bekle.
Ulan ya.
Apo düzelteyim mi arabanı? Öyle bir şey yok.
Hadi eyvallah.
Arkadaşlar.
Ya, al
Apo nerede?
Allah aşkına siz nasıl geriden geliyorsunuz lan?
geç kanka.
Ben burada piknik yapıyorum ya.
Nerede piknik yapıyorsun kanka?
Abi
<laughs> Alırım anahtarını.
geldim geldim.
Böyle bir şey var mı?
Bakayım bir neredesin?
Geldim işte dostum.
<laughs>
Ben Apo'yu bekledim biraz ya. Aracı düzelt.
Ya tabii tabii kanka, ben seni beklemiş olmayayım Ersin'cim.
Oy. Ersin. Ersin gel gel.
Tamir konusuna ben bakıyorum ya şimdi.
Ersin. Ersin gel gel.
<laughs>
Ersin gel kardeşim gel.
Abi neredesin?
Aa!
Hadi bakayım.
Lan son anda gördüm ya.
Kanka birinci oldum.
Adamlar ne yaşadı ya? Gördüm, eline sağlık.
<laughs> Arkadaşlar ne dedim ben?
<laughs>
Ben ne dedim ya?
Çok hızlı bitti ama bu ya kanka. Ne
Abi
Şu an Selim
böyle?
böyle bir şey olamaz ama ya.
Bey'in yüzünü görmek istiyorum ya. Selim Bey'in yüzünü görmek istiyorum şu an ya.
<laughs>
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ben ne dedim? Abi ben başta söyledim ama nasıl olamaz?
Kanka sana geç oğlum, ben ikinciydim. İkinciliği sana verdim. Ersin'cim ya.
Ya çok hızlı geldin sen. Ben tam arkaya bakacaktım. Geçtin yanımdan ya.
Arkadaşlar kurgu yaptık.
Abi.
Yoksa geçemezlerdi beni biliyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya ama bir dakika
Paramızı da kazandık arkadaşlar.
Dislike atalım.
ya. Ben ama bak çok uyuz oldum ya. Ya.
<laughs>
Rekor saniye arkadaşlar. Kaç? 8 dakika 33 saniyede geçmişim. Selim Bey bana yetişmiş.
Salise fark.
Sorun yok.
Yetişmiş. Yetişmiş.
Bana biraz yetişmiş.
Ulan
<laughs>
Sıkıntı yok.
arkadaş. Ulan arkadaş var ya.
<laughs>
Ya ben ya kendi noobluğuma doymayayım ya. Lan son anda geçtin ya.
Abi benim olduğum yerde ikinciliği ve üçüncülüğü paylaşabilirsiniz. Bak sorun yok.
Oo, sırf lafın
Vay.
Sorun yok.
düşmesin diye yaptık ama bundan sonraki playlistlerde görüşürüz kardeşim.
Tamam. Apolloo 5 olsun. <laughs> Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar yine taklaya getiriyorum. Görüyorsunuz. Sıkıntı yok.
Yani yapacak bir şey yok.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Biraz noobluk yaptım. Yorumlarda lütfen Noob Selim yazmayın. Ama bir sonraki bölümde <laughs> alayını bitireceğim. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.